Ellerine sağlık.
Senin de. Ben Zeynep'i uyandırayım en iyisi.
O zaman ben de çayları koyayım.
Hah. Babam arıyor. Babacığım.
Kızım, nasılsın Nazlım?
İyiyim babacığım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok şükür kızım. Seni merak ettim. Bir yaramazlık, bir aksilik yok değil mi?
Yok babacığım, merak etme. Her şey çok güzel hatta.
Çok şükür, belli zaten. Cıvıl cıvıl sesin. Rahatladım vallahi. İyi o zaman. Tutmayayım ben seni kızım. Hadi.
Estağfurullah babacığım, görüşürüz.
Görüşürüz yavrum.
Merak mı etmiş seni? Nasıl bak ne diyeceğim. Ben babana karşı çok mahcubum. Onun gönlünü almak istiyorum. Buraya davet edelim, ne dersin?
Buraya.
Hı hı. Yani hem güzel böyle bir muhabbet ederiz, hem babanı görmüş olursun. Ben de derdimi anlatırım.
Olur. Hatta çok güzel olur.
Hadi ara o zaman.
İğrenç ya.
Öpüyorum babacığım, görüşürüz. Canım babam ya. Allah sen istersen hemen gelirim dedi.
Kırmaz o seni.
Diyorum ki burada oturalım babam gelince de. Hem açık hava. Yani güzel hava almış oluruz. Babama kek yaparım ben. Benim kekimi çok sever.
Olur, çok güzel olur. O zaman sen bana bir liste yaparsın. Ben de kahvaltıdan sonra bizim cimcimeyi alıp markete giderim.
Olur. O zaman istersen Zeynep'i uyandır.
Tamam.
Allah seni kahretsin Nazlı. Allah seni kahretsin.
Bak bu dondurmalar benim ilk üçümde. Bakalım sen de sevecek misin?
Dokunma.
Ne oldu Ela?
Ya özür dilerim, ben başkası sandım. Ne olur kusura bakma.
İyi misin?
İyiyim. Dondurma mı aldın?
Evet.
Teşekkür ederim.
Dene bakalım sevecek misin?
Efendim Ayşe.
Ne haber hayatım? Dünden beri nasılsın, iyi misin? Aklım sende kaldı.
İyi değilim.
E çık gel kafa dağıtırız biraz, durma evde.
Evde değilim zaten Ayşe.
Neredesin?
Murat'la Nazlı'nın geldiği yazlık evdeyim.
Yazlığa mı gittin? Ne yapıyorsun orada?
Ne yapayım Ayşe? İkisinin mutluluklarına tanık olmakla meşgulüm. Ne yapayım?
E canım ne işin var o zaman orada? Ne dedin ki onlara, ne diye gittin?
Bir şey demedim Ayşe. Yanlarında değilim zaten. Bir tane araç kiraladım. İçinde oturuyorum. Onları izliyorum şu an.
Ne? Melek sen ciddi misin?
Evet ciddiyim. Ne oldu ya? Ne oldu bu kadar? Ben onları rahat bırakmayacağım Ayşe. Sen beni anlamıyor musun? Ben Murat'ı elde edeceğim. Gözümü üstlerinden ayırmayacağım.
Melek bak bu sağlıklı bir ruh hali değil. Böyle bak çık gel, benim de vaktim var. Dışarıda buluşalım. Hem hava da güzel, açılırız.
Havanın güzelliği inan ki zerre umurumda değil Ayşe'cim. O yüzden lütfen şimdi kapatır mısın? Şurada bir işim var, onu halledeceğim. İzin verirsen tabii.
Nasıl istersen öyle yap Melek.
Aa, suratıma kapatıyor bir de ya.
Zeynep. Geldiniz mi? Zeynep.
Zeynep.
Bunları unuttuk anne.
Aferin bir tanem, harikasın. Ver bakalım.
Ben dizeceğim.
Diz bakalım. <laughs>
Evet. Bir eksiğimiz kaldı mı?
Ama bence yok.
Müsaade var mı?
Hoş geldin.
Hoş bulduk canım kızım. Canım kızım.
Baba, bu senin iş yerinde çalışan amca değil mi?
Evet. Ama sadece o kadar değil. Dahası da var.
Nasıl yani dahası?
Oturunca anlatacağım. Hadi şimdi gel misafirimize hoş geldin diyelim.
Merhaba.
Hoş geldiniz Vedat Bey.
Hoş bulduk.
Yapabilirsin. Daha önce Cemre'den nasıl kurtulduysan Nazlı'dan da kurtulabilirsin. Çünkü başka türlü olmayacak.
Niye zahmet ettin? Çok sağ ol.
Ne zahmeti kızım. Sen çok seversin.
O ne anne?
Kestane şekeri bir tanem.
Kestaneden şeker mi olur ki?
Hem de çok güzel oluyor. Al bakalım sen de sevecek misin?
Hayatımda ilk defa duydum. Çok güzelmiş.
<laughs> Afiyet olsun.
<clears throat> Bir tanem. Şimdi sana biz bir şey söyleyeceğiz. Halit amcam var ya, hani bizim yanımızda çalıştığını konuşmuştuk seninle. İşte Halit amcan aynı zamanda annenin manevi babası.
Manevi baba ne demek baba?
Baba yarısı demek.
Baba demek.
Nasıl manevi baba olunuyor baba?
Şimdi mesela Halit amcan anneni kızı kadar çok seviyor. O kadar çok seviyor ki babayla kız gibi oluyorlar.
Bizim gibi mi?
Bizim gibi.
Ha, şimdi anladım.
Aferin benim akıllı kızım. Senin de manevi dedemin olayım mı? İster misin?
Bak, bir deden daha olacak. Ne dersin?
Olur.
Tamam. Bundan sonra senin artık manevi dedenim. Tamam mı?
Elim şeker oldu.
Hadi o zaman. Annenle birlikte yıkayın elinizi.
Peki. Gel bakalım bir tane.
Yapış yapış.
Sen sıkma canını. Ben kızımı mutlu gördüm. O yeter bana.
Teşekkür ederim Halit Bey. Ama ben yine de sizden özür dilemek istiyorum. Artık bunların hiçbiri tekrarlanmayacak. Kimsenin Nazlı üzmesine artık izin vermeyeceğim. İçiniz rahat olsun.
Anlıyorum. Senden yana bir şüphem yok. Bir kızım vardı, bir de oğlum oldu. Önce Allah'a, sonra birbirimize emanet olun. Artık birbirimizi üzmeyin.
Merak etmeyin. Bundan sonra her şey bizim için çok güzel olacak.
İnşallah. İnşallah. <laughs> Tuttum.
Ne kadar iyi anlaştılar değil mi?
Babam çok sever çocukları.
Babanla konuştum bu arada. Sağ olsun çok anlayışlıydı. Yani doğru dürüst bana özür bile diletmedi.
Murat, rahatla biraz artık.
Rahatladım, rahatladım merak etme. Yavaş yavaş yüklerimden kurtuluyorum.
Heh, bu tarafa. <laughs> Hadi bakalım.
O zaman gerçekten de kaldığımız yerden devam etmek için bir engelimiz yok.
Yani öyle gibi görünüyor.
Bu fakir ama gururlu adamla evlenmeye de razıydın, yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru.
O zaman hiç zaman kaybetmeyelim. Bir an önce seninle evlenmek istiyorum.
Ne? Baba? Sen anneme az önce ne dedin? Evlenmek istiyorum mu dedin?
Ben. Öyle mi dedim?
Öyle mi dedin?
Siz evli değil misiniz? Anne babalar evli olmaz mı?
Olurlar bir tanem.
Evet.
O zaman bir daha mı evleneceksiniz? Olmaz ki öyle.
Tabii ki de olmaz bir tanem.
Aslında...
Aa, nikah tazeliği olabiliriz.
Heh, tam da annene bunu diyordum ben de. Nikah tazeleyelim mi diyordum.
Nasıl yani? Bayatlamış mı?
Yani bayatlamamış ama tazelenebilir.
Gel sen bakalım böyle. Şimdi bir tanem. İnsanlar mutlu evlilikler yaşadıklarında birbirleriyle çok güzel vakitler geçirirler. Birbirlerini çok severler. Sonra bazen de böyle senin gibi dünyalar güzeli çocuklar olur. Sonra bir bakmışlar ki çok uzun zaman geçmiş. Ve o zaman derler ki biz yeniden nikah tazeleyelim. Evliyiz ama yeniden gelin ve damat olalım.
Nasıl yani? Şimdi siz gelinle damat mı olacaksınız?
Evet. Hem de bu sefer sen de orada olacaksın.
Yaşasın! Ben de orada olacağım.
Oy. Bir tanem.
Oh. Sevin bakalım Nazlı Hanım. Nasılsa uzun sürmeyecek. Tadını çıkar.